McDonald's'ın tombul ve şişman canavarı Grimace'in doğum günü ve ona özel milkshake çıkarmışlar. Biliyorsunuz onun tadına baktığımızda hiç de iyi şeyler olmamıştı. Biliyorsunuz bu içeceği içince hiç de iyi şeyler olmuyor ve devamı için like'lara abanın. Bugün de sizlerle Grimace Shake'in korku oyunlarını oynayacağız ve ilk oyundan başlattım. Ve çok garip bir yerde başladık ve Grimace Shake geldi. Aa! Grimace işte canavar geliyor. Abi no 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 no. Sadece korkunç bir rüya. Benim telefonum çalıyor lan. Lan bir an gerçekten benim telefonum çalıyor zannettim ve McDonalds bizi arıyor.
Uh, hello? Hi.
Merhaba, ben McDonalds kuryesiyim ve kapınıza geldim.
Uh, yeah. Okay.
Siparişinizi getirdim diyor. Kapıya çıkın diyor.
Bye.
Tamam, görüşürüz ve evet, kurye kapımıza gelmiş ve yemekte tabii ki de Grimace Shake menüsü var. Ve yağmurlu bir hava ama camlarımız yok. Buraya da bakın, bir şeyler dökmüşüz herhalde. Şöyle bir etrafa bakmak istiyorum. Bu... O kapıyı açmalı mıyım sizce arkadaşlar? Bence açmamalıyım ama yine de şöyle bir bakmak istiyorum. Bir dakika şöyle. Oo, buradan buraya. Aa, buraya girebiliyor muyum? Oo, bura benim yatak odam herhalde. Buradan kurye görebiliyor muyum? Yok, göremiyorum bunu. Tamam. O zaman mecbur başka bir yerimiz kalmadı. Tamam, kapıyı açıyorum ve ooo, işte Grimace Shake menüsü ve onu aldım. Bir dakika dur. Neredeyim? Neredeyim? Bir dakika. Tamam. Şimdi kapıyı da kapatayım. Kapıyı kapatayım yoksa neler olacağından çok şüpheliyim. Hemen şöyle geldi. Burada birisi var mı? Evet, menümüz geldiğine göre artık afiyetle oturup içip yiyebiliriz ve Grimace Shake Milkshake'ini bu adam da içiyor. Ama sihirli sözcüğü söylemedi. Happy Birthday Grimace sözcüğünü söylemedi. Olur lan. Lan kapı çalıyor, bir dakika. Kapı? Yemin ederim bir kapı çalma sesi. Lan ya! Ah, Grimace! Kapının önünde. Grimace kapının önünde. Ve kapıya böyle kafasını vuruyor. Görüyor musunuz? Bir dakika, yanına gitsem bana zarar verecek mi? Grimace. Aa, merhaba. Lan dur, gitme. Hayır. Abi, ben, ben ne yapacağım, bir dakika. Grimace burada mısın? En son buraya da... Abi. Daha kapı sesinden çok korktum. Bir dakika. Şunu burada açamıyorum. Abi çok korktum. Bir dakika, ben bu yemeği yemiyor muyum ya? Şu yemeği bir yiyelim, hepsini bitirelim. İçecek nerede? Grimace Shake içeceği nerede arkadaşlar? Bir dakika. Mecbur artık yapacak bir şey yok ve o kapıyı açmak zorundayım. Aa. Kimse yok burada. Aa! Grimace Shake. Çıkamıyor muyum buradan? Bir dakika lütfen gelme üzerime. Elinde bıçağı var, görüyor musun? Aa! Abi çok korktum. Grimace gerçekten beni korkutmayı başardı. Bu kadar beklemiyordum. Ve Grimace Bodrum'da oyununa buradan başlıyoruz ve o direkt başladık ve bir arabanın içinde çıktık ve bir McDonalds dükkanının önündeyiz ve bir tane Grimace menüsü almaya geldik büyük ihtimalle. Şimdi buradan içeri bir girelim. Oo, bakın başkaları da alıyor bunu, görüyor musunuz? Grimace menüsü. Abi bak seni uyarıyorum, sakın ama sakın bu Grimace şu milkshake'i sakın içme abi bak. Bunu içersen yok olursun. Aha, Grimace canavarı görüyor musunuz? Abi çok korkunç duruyor ya. Tamam, Etrafta da abla. Abla sen inşallah Grimace menüsünü söylememişsindir. Yoksa yoksa hiç iyi olmayacak. Aa kapalı lan. Tuvaletler kapalı. Tamam, başka bir yer kalmadığına göre sanırım biz de sipariş... Aa buradan. Aa merhaba merhaba merhaba. Ben bir ben bir e, Grimace menüsü sipariş etmek istiyorum da. Bugün nasılsınız diyor. Eyvallah eyvallah abi, çok iyiyim çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Ben Grimace menüsü, doğum günü menüsü denemek istiyorum diyor ve adam da emin misin diyor. Peki tamam diyor. on beş dolar diyor ve teşekkürler diyoruz biz de. Ve biz buyuz. Grimace milkshake elimizde ve onu içiyoruz arkadaşlar. Bakın benim videoda içtiğim gibi onu içtik. Ve ne oluyor? Lan adam delirdi, yemin ediyorum. Bak space'e bas diyor ve saatler sonra. Nereye geldik acaba? Ne oldu? Bu ne? Ulan ben neredeyim böyle arkadaşlar? Görüyor musunuz? Aa bu Grimace neymiş böyle ya? Bakın biz o milkshake'i içtik ve bir işkence yerinde doğduk. Görüyor musunuz? Duvarlar muvarlar her yer kırılmış ve sadece bir tane geçit var. Ve bizim üç tane Grimace menüsüyle ilgili bir şey bulmamız gerekiyor. Tamam şimdi. Ooo senle işimiz bitmedi Grimace canavarı. Senle işimiz bitmedi. Yalnız burası çok böyle bir büyük duruyor. Ben burada ne yapacağım bilmiyorum. Aa, Grimace canavarı hemen geldi, hemen geldi. Abi çok hızlı gelmedi mi? Bir dakika, kaç kaç kaç. Hadi çabuk, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Tamam gelmiyor. Oğlum niye hemen bir an çıktı karşıma? Ben ne yapacağımı şaşırdım lan şuradan. Geliyor, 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 geliyor. Aa geliyor, dur, dur. <laughs> Tamam, bu sefer daha dikkatli olmayı deneyeceğim ve ona yakalanmamayı deneyeceğim. Üç tane Grimace menüsü bulmamız lazım ve buradan geliyor. Geliyor, önüme çıkmasın. Önüme çıkmasın dedim, önüme çıktı. Önüme çıktı. Çabuk çabuk çabuk. Geliyor hala. Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam kaçtım mı? Vallahi geliyor herhalde. Geliyor mu? Ama benim buradan gitmem lazım. Aa! <laughs> Lan niye önüme çıkıyor? Tamam, başka bir yol deniyorum şimdi. Grimace'ın gelemeyeceği, bize ulaşamayacağı bir yol. Ve buradan Grimace'ın menüsünün parçalarını arıyorum ve üç tane de bulmamız lazımmış. Hemen şöyle gidelim abi. Grimace burada yoksun değil mi? Nereden bulacağım bilmiyorum. Aa ne? Böyle bir kapı buldu. Burası neresi lan? Burası galiba bizim çıkış kapımız olabilir mi? Çok garip bir kapı buldum. Aa, aa! Grimace'ın milkshake'ini buldum. Bir tane buldum ve geriye iki tane kaldı arkadaşlar. Onları nereden bulacağım bilmiyorum. Ve sessiz olmalıyım. Her an Grimace gelebilir ve... Aa burası boş. Lan ne oluyor? Oyuna bir şey dur. Bir dakika, tamam. Hadi bakalım. Upuzun bir yoldayız yine. Grimace. O Grimace. Gel! Grimace git lütfen. Aa! Geliyor! Geliyor! Grimace geliyor! Grimace geliyor! Aa, abi nasıl kaçacağım bilmiyorum. Bir dakika. Allah'ım! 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 Hayır! Geliyor! Arkamdan geliyor! Abi! Lütfen lütfen lütfen. Tamam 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 tamam. Ba o yoldan bayağı uzaklaştım. Bayağı uzaklaştım ondan. Tamam, o benim arkamda arkadaşlar. Ben şu an başka bir yerdeyim ve önümden mi geliyor? Ha, ha, gördüm gördüm lan, nereden bir...
Aaaa! Abi nasıl öldüm? Hayır ya. Oradan gitmeyeceğim. Oradan gitmeyeceğim. Hep beni Grimace buluyor ve öldürüyor. Ben burada... O! Bir tane buldum. Tamam tamam, çok iyi çok iyi. İki tane daha bulmam lazım. Bir tane. Önümden gelmiyorsun değil mi? Önümden gelme, tamam. İki tane. Oh, bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum. Aldım. Tamam, son bir tane kaldı. Milkshake kaldı arkadaşlar. O kapının olduğu yeri nerede? Aa, buldum. Kapı buradaysa biz milkshake'i buradan bulmuştuk. Geliyor. Aa, geliyor. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. Bu kadar yaklaştım, ölemem. Ölemem. Aa, geliyor, geliyor. Git artık, ne olur, ölmek istemiyorum. Çok yaklaştım. Çıkışa çok yaklaştım. Ölemem. Ölemem Grimace, uzaklaş benden. Benden uzaklaş. Umarım doğru yerden gidiyorumdur. Yolları unuttum çünkü. Buradan ben neredeyim? Ne güzel çıkışı bulmuştum. Neredeyim ben? Kapı nerede? Lan nereye geldim ben? Çıkış. Abi kapıyı ka... Aa, Grimace. Kapı, kapı buradan mıydı ya? Buradan mıydı? Bir dakika. Hadi kapı. Kapı neredesin? Kapıyı bulamıyorum abi. Çıkış kapısını bulamıyorum ya. Grimace beni öldürecek. Hayır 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 hayır. Bir dakika, o zaman şuradan. Şuradan sol muydu? Neredeydi? Şu kapı nerede ya? Geldi. Geldi. Geldi arkamda. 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 Ben yine başladım, yere geri geldim. Bir dakika, nasıl oluyor bu ya? Önümden gelme. Önümden gelme. Önümden gelme. Önümden gelme. Önümden niye geliyor? Ben buradan mı gitmiştim? Neredeydi o kapı ya? Kapıyı bulmak istiyorum artık. Nereden geliyor? Arkamdan geliyor galiba. Dur. Aa, geldim. Aa, aa, aa. Ölme lütfen. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Bu sefer çok daha hızlı yapacağım. Bir, iki, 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 üç, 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 üç. Çıkıyoruz. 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 Evet. Neredesin Grimace? Hadi gel bakalım. Grimace hadi gel de yakala beni, hadi Grimace. Tamam. Oh, sonunda kurtuldum. Grimace'tan sonunda kurtuldum. Ve diğer oyunumuzda arkadaşlar şu şekilde ama çok karanlık değil mi? Ben çünkü şu an önümü göremiyorum. Büyük ihtimalle siz de göremiyorsunuz arkadaşlar. Oh, bir tane not buldum. E'ye bastım ve yukarıda not bir bölü beş. Bizim dört tane daha bulmamız lazım. Bir dakika. Önümde kocaman bir Mac... Adamın kapı mı açıldı yoksa ben mi yanlış anladım? <laughs> Oo, ne oluyor? Önümde McDonald's dükkanı hariç hiçbir şey bulunmuyor. Evet, gerçekten çok iyi. Ve dümdüz ilerliyorum. Kocaman gene... Bu ne lan? Oh, burada bir şey mi var lan? Grimace? Allah Allah. Bunlar bakın Grimace'ın milkshake parçacıkları ve Grimace milkshake. Bunu içmeli miyim? Ne oluyor oğlum? Kapı. Grimace sen mi geldin? Grimace. Grimace bak. An... Yemin ederim gördüm. Yemin ederim Grimace oradaydı. Yemin ederim oradaydı. Grimace. Grimace burada olabilir misin? McDonald's. Grimace seni... Abi bir tane daha buldum. Ne oldu? İki tane, üç tane daha bulmamız gereken not kaldı. Bu ne lan? Tamam. Grimace nereden çıkacaksın? Her an her yerden çıkabilirsin. Şu an çok korkuyorum. Abi tane daha buldum. Son iki...
Grimace. Aa, Grimace! Dur! Oğlum sakin yavaş dur. Milkshake içiyorum ve kapıdan tak tak sesler geliyor. Ben de Grimace'ın üzerine korkmadan gidiyorum. Yerden notlarımı topluyorum ve Grimace'a iyice yaklaşıyorum. Son notu da aldım. Kaç, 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 kaç. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor. Aa, bir şey var burada. Nasıl? Aa, Grimace neredesin? Dur oğlum düşeceğim dur. Grimace aşağı atla. Grimace orada beni bekliyormuş. Notu aldım. Kaç, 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 merdivene çıkmam lazım. Tamam, merdiven, merdiven, merdiven. Acaba buraya gelebiliyor muyum? Çok merak ediyorum bak. Tamam burada bir McDonald's'ın bir çatısı. Bir şey geldi. Basamadım. E'ye basamadım. E'ye basamadım. McDonald's'ın çatısına geldim ben. Ama iki tane daha not bulmamız lazım. Onları nereden bulacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam son bir tane kaldı. Son, o da buradan mı bulacağız acaba? Son bir tane. Neredesin? Neredesin not? Not nerede? Aa! Allah buldum. Allah buldum. Alıyorum ve video. Yes! Oh, bu zorlu görevi tamamladık ve Grimace'ın tüm oyunlarını oynamayı başardık. Ve bu videoya efsane like gelirse Grimace'ın içeceğini içeceğim ve onunla büyük yüzleşme gelecek. Video herkes like'lara bassın arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma görürseniz abone olmayı unutmayın. O zaman sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.